Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 29 Aralık 2021 Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Yarın sabah 6'da İzmir programı yayında olacak. Yarın tek video ile devam ediyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. 7 koşulu program saat 19'da Altılı Ganyan başlayacak. İkinci koşuyla birlikte 205 liralık bir şablon oluşturdum. Merak edenler varsa hemen onu aradan çıkarmış olayım. Ve lafı fazla uzatmadan tahminlerime geçiyorum. İkinci koşuyla birlikte. İlk koşu oldukça zor bir koşu. Kilo farklarıyla birbirine denkleştirilmiş isimler bir arada koşuyorlar. Çok son koşularına birbirine çok yakın gelen isimler bir arada. Kilolar değişti. Çok zorlu bir mücadele olacak. Burada mümkün mertebe çok fazla at yazıp ilk ayaktan yatmamamız gerekiyor. Ben son koşusunda çok güzel bir şekilde kazanan 3 numaralı Karaveter. Aynı zamanda favorimdi ve 9 lira ganyanla gelerek beni çok sevindirmişti. Çok iyi görünüyordu o gün için kazanırken. Çalışması da son derece formdaydı. Bir Mendip temsilcisi ve genç bir isim. 3 yaşında. Biraz kilosu arttı. Tek dezavantajı bu olacak. Ama ilk şansı hak ediyor. En ciddi rakibi 5 numaralı Yahya Ağan olacak. Halis Karataş idaresinde son koşusunda o da kazandı. Ki bir koşu önce Karavetar'a da saldırmıştı. Şimdi biraz daha kiloları denk. O yüzden Halis Karataş idaresinde 5 numaralı Yahya Ağan'ın ciddi rakip olacak ki çalışmasında da güzel görünüyordu bu isim. 4 numaralı Real Patek bir koşu önce kazanırken son derece hoşuma gitmişti. Jockey hadi dediğinde müthiş bir ivme kazandı kum pistte. 3 yaşında bu isim, o da genç bir isim. Vedat Abiş idaresinde koşacak, son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Pistin biraz durumu değişik. Yani ağır, ağır yumuşak değişik bir görünümdeydi. Bence sentetik pisti daha çok sevdiğini düşünüyorum. Çalışmasına da son derece akışlı ve güzeldi. 4 numara Real Patek kalitesiyle bu koşuda bir yerlere gelebilir. 8 numaralı Siempre Ganador son koşusundaki 6.lığını çok beğendim. Orada kalabalık bir grup mücadele içerisindeyken dışarıda çok güçlü görünüyordu. Çok fizikli, yani fiziği oturmuş görünüyordu. 32 gün gibi güzel de bir dinlenme arası vermiş. Çalışması da son derece güzel görünüyordu. Yani kazanma şansı 8 numaralı Siempre Ganador'un da var. 12 numaralı Steelman sürekli olarak yarışların yükünü çekip bir şekilde sonlarda temposunu kaybedip yarışı da kaybediyor haliyle. Şimdi bomboş kilosu var. 50 kilogramla ve Metin Hamedi kendisini çok iyi tanıyor. Bir Luxor temsilcisi. Son koşularında da sürekli sonlara kadar gelip işte bir mücadele içerisinde kalıp kaybediyor. Bugün daha uygun kilosuyla ağırlaşan rakipleriyle daha iyi bir şekilde mücadele edecektir. 7 numaralı Ferhan sürekli dışarıdan gelip sürekli dışarıdan gelip kazanamıyor. Çok etkili güzel bir sprinti var. Göze hoş gelen bir sprinti var ama bir türlü o sonunu getiremiyor. Kaneko temsilcisi başarılı bir isim. Belki yarın şeytanın bacağını kırabilir. 2-7 numaralı Ferhan.
Bir numaralı Overlord her ne kadar kilosundan dolayı bu mesafelerde bu tarz kilodaki atları yazmayı pek doğru bulmasam da ciddi rakipleri diyebileceğim isimlerle çok fazla bir kilo farkı yok. Aynı zamanda üzerinde bir Gökhan Kocakaya faktörü var ki yani ağır kilolu atlara iyi biniyor. Yani farklı bir şekilde iyi biniyor. Belki stilinden dolayı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir numaralı Overlord çalışmasına da beğendim. Uzun mesafeye de çok iyi giden bir at olduğu için şans vereceğim. Ve son olarak 9 numaralı Yaşama Sevinci son 5.liğinde aralardan güçlü, kuvvetli bir şekilde canlanarak geldi. Hışman Çizik idaresinde nispeten uygun kilosuyla o da şanslı olacaktır diye düşünüyorum. Sıralama dahilinde yine de küçültebilirsiniz tabi ama ben ilk koşu için zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında rakiplerinden bir adım önde gördüğüm isim 3 numaralı Line of Babylon. Son 3 yarışında da çok iyi koştu. Bir şekilde çok güçlü rakiplere denk geldi. Yani birisi Full Throttle son anda kaybetti. Ona çok zorlananlar yaşattı ki Full Throttle buradaki atların birçoğundan çok daha kaliteli bir isim zaten. Ama bir türlü şanssızlığını kıramadı. Çalışmasında çok güzel görünüyordu. Akın Sözen'in idaresinde ilk şansı 3 numaralı Line of Babylon hak ediyor. 6 numaralı Nitrox bence çok farklı bir kumaşı var bu atında. Işman Çizik idaresi koşuyor. Bir türlü o kendini bulamadı. Çalışmasında rahat, güzel görünüyordu. Ama biraz daha gelişimi için zamana ihtiyacı var. Belki yarın etkili koşabilir Hışman Çizik idaresinde. 6 numaralı Nitrox ikinci şans vereceğim isim. 11 numaralı Çıksal'ın sürekli olarak iyi koşan isimlerden bu da. Son koşularında tabela içerisinde sürekli dolaşıyor. Şeytanın bacağını kırabilir. 54 kilo gibi uygun bir kilosu ve Gökhan Kocakaya idaresinde olacak. 39 günde güzel dinlendi. Çalışmasına da güzel görünüyordu. 11 numaralı Çıksal'ın benden geçen notu aldı. 3. sıradan onu vereceğim. 5 numaralı da Maça Kızı. Bu atta dışarıdan çok kuvvetli ataklar yapabiliyor. İçeriden, dışarıdan, ortadan. Görkem Özçelik idaresinde etkili bir sprint yapabilir. Yani yarış bir anda hızlanırsa ki hızlanma ihtimali yüksek gözüküyor. Ben Maça Kızı'nın da etkili sprint ile şans yaratabileceğini düşünüyorum. Diğer safkanlar bir hayli formsuz görünüyorlar. Bu 4 safkan arasında bir birinci çıkacağına inanıyorum. Üçüncü ayağa geldiğimizde 5 numaralı Ateş'in Kızı bence rakiplerinden 1-2 adım önde diye düşünüyorum. Son koşusunda uzun mesafede koştu. Kötü koşmadı ama bir önceki yarışındaki ikinciliği bence muhteşemdi. Çok iyi bir şekilde saldırdı. Çok güçlü bir kısrak. Annesi zaten Aybeniz, çok beğendiğim bir kısraktı. Rakiplerine baktığımda daha uygun görünüyor ve 5 numaralı Ateş'in Kızı çok çılgın oynayanlar için tek bile olabilir. Yani AGF'de yarın nasıl çıkar bilmiyorum ama ilk şans bende bu uygun kilosu ve Müslüm Çelik giderse ki binici avantajı da görünüyor. 5 numara Ateş'in Kızı çalışmasına da son derece beğendim. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi tabii ki 4 numaralı Şanverdi. Son iki yarışında kazandı, bir Kaysbert temsilcisi. O da çok kuvvetli ataklar yapıp Kazanmayı başardı son iki yarışında da ve kilosu yine uygun kiloda. 4 numaralı Şan verdi şanslı isimler arasında. 2 numaralı Risanlı her ne kadar idmanda görmesem de son iki yarışında çok başarılı yarışlar yaptı. Kazandığı yarışı çok iyiydi. İkinci kaldığı yarışında biraz tam yani rakibi biraz sert çıktı diyelim. 59 kilo biraz kilosu ağırlaştı ve üzerindeki binici biraz daha Mürsel Kayış nasıl binecek bilmiyorum. Ama 2 numaralı Reisan'ın kısa mesafelerde iyi bir at. O yüzden bu koşuda şanslı olabilir. 1 numaralı Muslih A son koşusunda çok isteneni veremedi ama bir önceki yarışındaki ikinciliği çok başarılıydı. Çalışmasında da çok beğendiğim bir isim oldu. Çok rahattı. Binicisiyle ilgili bir soru işareti var. Bir de kilosu biraz ağır ama 1 numaralı Muslih A da formuyla bence koşuda şans yaratabilir. Daha sonra da son şans 6 numaralı Gürdal Bey zaten son koşusunda kazanırken çok iyi bir görüntü ortaya koydu. Kilosu da çok uygun ve Vedat Abiş idaresinde koşacak. Bu safkanlar rakiplerinden ayrılıyorlar. Bu 5 safkanın arasındaki mücadelenin birinciyi belirleyeceğini düşünüyorum açıkçası. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da yine nispeten denk isimler bir arada diyebilirim. Ben 5 numaralı Lady Rüzgar'ın rakiplerinden yani rakiplerine göre favorim. Yani 5 numaralı Lady Rüzgar ilk yarıştaki ikinciliği çok beğenmiştim. Kazandığı yarışını da çok beğendim. Gerçekten çok akışlı, çok yürekli bir kısrağa benziyor. Görkem Özçelik idaresinde güzel bir şekilde bütünleşip ben etkili bir yarış bekliyorum 5 numaralı Lady Rüzgar'dan. En ciddi rakipleri 6 numaralı Scarlett son koşusunda kazanırken rakipleri olan arayı her geçen metre açtı. Çalışmasında çok fazla böyle bir şey görmedim. Yani kafası biraz aşağıdaydı. Çok istekli değildi. Belki yarın için iyi bir durumdaysa kesinlikle iddialı hale gelecektir ki güzel bir eşkali var. Güzel bir safkan 6 numaralı Scarlett şansı olabilir. 1 numaralı Wind of Love, o da bir önceki yarıştaki ikinciliği çok başarılıydı. Son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Zaten iki yaşlı atlarda Papa Clem'i şu anda ağırlıklı bir baskınlığı var ve Wind of Love da güzel yarışlar yapıyor. Biraz kazanma yönünde çok becerikli değil ama belki yarın bunu başarabilir aprantisiyle birlikte. Ve 2 numaralı My Secret Love son iki yarışında 3. ve 4. geriden çok etkili ataklar yaptı. Victory Gallop, Lovely Doyun. Lovely Doyun zaten çok başarılı bir kısrak. Dişi deneme galibi. Üzerinde Gökhan Kocakaya var. Victory Gallop zaten baba çok başarılı. Yani orijin olarak bir sıkıntısı yok. Gerilerden güçlü ataklarla da yaparak son koşularını tamamladı. Formda bir isim, çalışmasında güzel gözüküyordu. Bu 4 safkan arasındaki mücadelenin birinciyi belirleyeceğini düşünüyorum. 5. aya geldiğimizde küçük bir misli kuponlar için 2 numaralı Dragonborn tek olabilir. Çünkü son koşularında, özellikle son koşusunda Özcan Yıldırım'ın biraz öne erken yürüdüğünü düşünüyorum. Ben nasıl bir direktif aldı bilmiyorum ama yani bu at bence mesafe limiti olan bir at. Yani 1400 ve sonrasının sıkıntılı olacağını düşünüyorum.
1500 metre bir yarışta öne o kadar çabuk gelmesi dışarıdan gelen rakiplerine geçilmesine sebep oldu. Ben Halis Karataş kalibresindeki bir jokeyin bunu gördüğünü düşünerek bunu gerçekten anlamıştır diye düşünüyorum. Yani son yarışını yani yarışlarını izliyordur tabii ki. Ben Halis Karataş'ın biraz da sabırlı bir şekilde gidip bu koşuda yapacağı ataklarla liderliği alıp düzlükte 300'lerde 400'lerde alması yeterli. Sonra bir daha zaten kimseye bırakmaz. Ama tabii ki mesafe limiti olan bir isim. Halis Karataş da önce bir tempoya girerse iş sıkıntıya girebilir. O yüzden şablon kurma konusunda tekimi Dragon Burn'dan yana kullanmadım. 3 numaralı Strawberry Girl çok güçlü bir kısrak. Yani zaten arka arkaya kazanmış olduğu yarışlarda gücünü inanılmaz ortaya koydu. Son üçüncülüğü de fena değildi. Aralarda kaldı. O mücadeleye rağmen çok başarılı koştu. Görkem Özçelik idaresinde yine çok şanslı olacaktır. İyice kilosu da çok uygun gözüküyor rakibine göre. Çalışmasını da çok beğendim. Yani Dragon Burn'e göre daha fazla beğendiğimi söyleyebilirim. 3 numaralı Strawberry Girl çok güçlü bir isim. O yüzden rakip olarak onu önereceğim. 6 numaralı, pardon 6 değil. 7 numaralı Big Price. Evet, orada numarayı yanlış yazmışım. 7 numaralı Big Price. O da 53,5 kilogram çok uygun bir kilosu var. Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak. Orijini çok başarılı ve son dördüncülüğü de yani mücadele içerisinde çok güçlü görünüyordu. Yine yanlış hatırlamıyorsam Strawberry Girl'le burun buruna girdiler zaten. O da çok güçlü ve çalışması çok iyi görünüyordu. 7 numaralı Big Price kesinlikle 3. sıradan şans vereceğim isim. Son olarak da 5 numaralı Blaze to Victory. Bu safkanı çok beğeniyorum. Fiziksel olarak çok gelişme göstermiş görünüyordu. Ki çok zorlu bir grupta 6. oldu ki 6. da fena değildi. Çalışması da çok iyiydi. Bir Victory Gallop Show olabilir mi diye düşünüyorum. Çok fazla Victory Gallop var. İki taneymiş. İkisi de gerçekten şanslı isimler. Ve Hışman çiziyi görüyoruz. Bence bu 4 safkan arasındaki birincilik mücadelesi birinciyi belirler. Diğer safkanlar biraz daha bu rakiplerinin gerisinde kalacak gibi. Son koşuya geldiğimizde açıkçası zor görünen bir koşu ama 1200 metrede özellikle son yapmış olduğu yarışında benim inanılmaz beğenimi kazanan 2 numaralı Yelkan'ım çalışmasına da son derece rahat ve güzel gözüküyordu. Kulakları dikti. Vedat Abiş idaresinde çok şanslı olacağını düşünüyorum. Bu ekürün atlarına çok fazla biniyor zaten. Son koşudaki ikinciliğinde rakibi çok sert bir rakip. Yani Şimşek Efe burada koşsa direkt banko deriz yani. Onu çok zorladı. Onunla mücadeleye girdiği için ikincilikte sallandı biraz. Ama 2 numaralı Yelkan'ım ondan önceki yarışında da sinyalleri vermişti. Artık geliyorum diyor. Bence kazanmaya çok yakın. Tabii Kaisbert'ler var. Şimdi onların ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Çok farklı şekillerde hazırlanıyor olabilirler. Yani nasıl koşacaklarını bilmiyorum ama çok öyle formda görmedim onları. O yüzden 2 numaralı Yelkan'ımın son form durumuyla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yani dişi bir koşuda çok fazla tek tercih etmek sağlıklı değildir ama at çok sağlıklı gözüküyordu. Ben 2 numaralı Yelkan'ımın Güvenilecek liman olduğunu düşünüyorum. Mesafeye de çok güveniyorum. Yani 1200 metre bence biçilmiş kaftan bu at için. Çıktığı gibi güzel bir konumlanıp koşuyu kazanmasını bekliyorum ve 2 numaralı Yelkan'ımı sizlere banko olarak önereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın sabah 6'da İzmir tahminleri yayında olacak. Yarın tek video devam ediyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız kanala destek olmuş olursunuz. Ayrıca beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.